Merhabalar, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Merhabalar.
Buyurun Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım. Yarından önce bugün buluştuk. Evet. Merhaba, nasılsınız? Nasılsınız Sayın Genel Başkanım?
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. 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 Memnun oldum.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Kırgızistan.
Hoş geldiniz. Başkanım. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Tekrar teşekkür ediyorum. Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Merhabalar. Merhabalar. Teşekkür ederim. Merhabalar. Sayın Başkanım, sağ olun. Merhabalar. Bu akşamki bu güzel toplantısında yeter. Siyasilerin konuşmasına gerek yok. Siyasilerin konuşacağı yer gündüzki program. Ancak otuz bir Mart'tan maalesef genel kurula aynı anda davet edilemiyorlardı. Kale vezir açmasına düşmezsiniz. Ya da şah kale açma yaparsınız. Doğru bir açılış yaptıysanız oyunun doğru anında doğru koridoru yapmış olsak şu anda yüksek katma değerli üretim ve ihracatla alan için tatminkar mevcut anayasaya uymanın bir ikinci taşmanın özlemini duyduğumuzu hatırlatıyor. Türkiye'nin en önemli tanesi olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin sekseninci Genel Kurulu'nun üyelerine ve görüşmek üzere. Başkanım görüşürüz.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Ben ziyaret.